Merhaba, ben Azra. Size Lütfen Kapıları Kapatmayın isimli eserimi betimleyeceğim. 50x35 cm ölçülerindeki bu eser tuval üzerine akrilik teknikle yapılmıştır. Eserin zemininde çeşitli boy ve ebatlarda kare, dikdörtgen gibi geometrik şekiller var. Bu şekillerin içi turkuaz, mavi, lacivert, siyah gibi renklerle boyanmış ve koyu kırmızı ve altın rengiyle karışık çizgilerle birbirlerinden ayrılmış. Eserin üst kısmından aşağıya doğru uzanan iki tane el var. Bir şeyi avuçlayacaklarmış gibi parmaklar açılmış. Eserin sol orta kısmından da bir el uzanıyor. Sol üstten gelen elin baş parmağını dokunmak üzere. Sağ orta kısımdan gelen el de aynı şekilde. Sağ üstten gelen ele dokunmak üzere. İki el de eserin alt kısmından yukarıya doğru uzanıyor. Üst kısımdan gelen eller gibi bir şeyi avuçlayacaklarmış gibi duruyorlar. Bu altı el gençlerin kısıtlandığını, engellendiğini simgeliyor. Tüm bu ellerin ortasında gri yuvarlak metal bir kutu var. Metal kutu 4 adet metal kuşakla üst, alt, sol ve sağdan bağlanmış ve birçok perçinle perçinlenmiş. Yuvarlağın ortasında küçük altıgen bir pencere var ve bu pencereden dışarıya bakan meraklı bir göz var. Göz bebeği siyah ve içinde soru işareti var. Lütfen kapıları kapatmayın. Özgürlük biz gençler için eşsiz bir kaynak bence. Yetişkinlerin dayattığı kısıtlamalar ne yazık ki bu kaynağımızı elimizden alıyor. Eserimdeki eller maruz kaldığımız kısıtlamaları simgeliyor. Kafese kapatılmış göz ise içimizde bitip tükenmeyen merak. Bu yüzden yetişkinlere lütfen kapıları kapatmayın çağrısı yapmak istiyorum. Daha özgür bir dünya için.